Oğlum ben birazdan geliyorum, malları arabaya erken yükleyin ha.
Oğlum patron gitti lan. Bütün hepsini sen taşıyorsun.
<coughs> Abi zaten hastayım. Neden hakka giriyorsun ki? Birazcık yardım et.
Oğlum konuşma lan. Hastaysan hastasın. Bana mı hastasın? Lan çık lan çık. Patron geldi çık. Uf harbi yoruldum ha.
Oğlum Osman niye çalışmıyorsun lan?
Abi.
Oğlum patrondan duyarsan var ya seni kovdururum buradan ha. Patron gitti çalış lan. Aha lan patron çık çık. Çık lan.
Osman Bey ne dedim lan ben sana? Oğlum adam gibi çalışacaksın lan. Çık git lan dükkandan, kovuldun.
Abi çocuğa çok ayıp ettin. Kamera kaydına bak istiyorsan.
Ne oldu lan, ne ayıbı?
Dünyada ölümden başkası yok. Yalan başkası yok.